Uyuşturucu bağımlısı bir adamın hayatının büyük bir kısmı hapishanelerde geçer. Hapiste olmadığı zamanlarda bile eviyle ve çocuklarıyla ilgilenmez. İki oğlu anne ve baba terbiyesinden yoksun olarak büyürler. Oğullardan biri de babası gibi uyuşturucu bağımlısıdır ve hapishanede yatmaktadır. Diğeri büyük bir şirketin genel müdürüdür. Olay gazetecilerin ilgisini çeker ve bu adamla röportaj yapmaya giderler. Röportaj sırasında adam oğullarına asla farklı muamele yapmadığını söyler. Çünkü ikisiyle de hiç ilgilenmemiştir. Gazeteciler önce hapisteki adamı ziyaret eder ve ona niçin bu durumda olduğunu sorarlar. Cevap üzücü fakat o kadar da açıktır. Babamı tanıyorsunuz, başka ne yapabilirdim ki? Olayın en çarpıcı yanı şirket yöneticisi olanınkidir. Gazeteciler onunla da röportaj yaparlar ve ona nasıl bu duruma geldiğini sorarlar. Cevap çok ilginçtir. Babamı tanıyorsunuz, başka ne yapabilirdim ki?